Selamünaleyküm abilerim, ablam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 yılı silaj biçim sezonundayız abi. Silajlık mısır tarlamızda biçim yapıyoruz. Bildiğiniz üzere silaj sezonunun olmazsa olmazlarından bir tanesi tır kalması tarlada. Şu anda Erkunt'la köyden geldik hayvanlara bakarken bu tırı buradan çekeceğiz abi. Daha sonra da John Deere silaj biçeriyle tarlada silaj yaptığımız anları sizler için kaydedeceğiz. Erkunt'un şu anda çift çekeri devrede değil. Çift çekerinde bir arıza var. O yüzden tek çekerde çekecek. Zaten öyle problemli de bir batma yokmuş abi. Çamurdan kurtarana kadar çekip gidecek böyle. İşler nasıl? İşler normal. Delikli demiri aldığımız iyi olmuş. Yoksa o patinajda tarlada kalma ihtimali vardı abi. Geçtiğimiz videoda Fatih abinin tarlasındaydık. Bu sene bizim kendi silajlık mısırımız az. 30 dakar burası. 70 dekarda yukarısı desek 100 dekar silajlık mısırımız var. 30 dekarlık tarlamızı biçiyoruz. Sağını solunu falan biçtikten sonra burayı bildiğim kadarıyla kendi ikili silaj makinemizle biçeceğiz abi. Geçen videoda da söyledik, bu sene genel olarak mısırlarda iklimsel olumsuzlukların etkisiyle zayıflık var abi. Ve bu sene maşallah bu tarla güzel. Ortalamanın üstünde. Geçtiğimiz senelerdeki mısırlarımıza göre düşük. Ama bu senenin ortalamalarının üstünde çok şükür. Kamyonlarla birlikte ilerliyorum ben de. Silaj biçerinin yanına gidip videoya devam ediyoruz. Evet, bu devi bizim kanalda her sene görüyormuş. Maşallah dev gibi harbi. Bu makine normal bir şey değil ya.
Canavar. Nasıl?
Bu makine normal bir şey değil diyorum.
Canavar canavar. Şunun güzelliğine bak ya.
Vallahi maşallah.
Arkada ağırlıklar da varmış. Yeni gördüm.
Aa, ben de yeni fark ettim ha.
Arkada bu dönem pervane falan.
Değil mi?
Çok dehşet bir şey ya. Bak şuna baksana. Gabin boyu şuradaki mısır.
Aa, orayı çekem harbiden. Kabin boyu.
Heh.
Al bakalım ya, al, anlatım yap güzel güzel.
Boydan bir
<laughs>
Nasıl ya?
Kadraja sığmıyor.
Kaç metredir? 4 metredir, evet.
4 rahat.
Bak sömeğin olduğu yerdeyim. Benim boyum 2 metre.
Ahmet tam 2 metre.
Vallahi şuna bak.
Maşallah. Sömeyi de açsan ya be.
Nasıl?
Adamlar ne mısır yapmış be. Burası Ahmet'le Ramazan'ın bakım yaptığı tarla. Maşallah var.
Sulamasını yaptık sadece. Gelip su açıp kapattık, damlamayı döşedikten sonra gübrelemesini, ilaçlamasını falan babam yaptı. Güzel olmuş gerçekten.
Tabii en önemli şeyler onlar. Zamanında gübre atmak, zamanında sulamak.
Evet. Su vermek aynen öyle.
Ya bu sene öğrenmişsinizdir ne zaman ne vereceğini. Seneye bunun iki katı yaparsınız artık.
<laughs>
<laughs> Öyle bir mısır tohumu yok herhalde ya.
Daha
Vallahi.
Ya var ne oldu?
Bu sene mısırla olmadı.
evet.
Ya bu sene iklimden dolayı olmadı.
Bu sene iklimden dolayı mısırlan şeyi yok.
Evet, genel olarak zayıf.
Yani çok hoş değil.
Ama bu
İstediğimiz verim yok. Ama bu kendine has deneme tarlasıydı. Bu Pioneer'ın bir çeşidi ama ne çeşidi olduğunu bilmiyorum. Diğerlerine nazaran şöyle bir göster Ramazan.
Baya baya fark ediyor diye.
Biliyorsun. Bayağı bir soğuk.
Burada herhalde 2 makine gidilmiş, 12 sıra var bu tohumdan.
Nereden baksan bir
Yani ne olduğunu öğreneceğiz bunun.
Evet.
Bilgilendiren. Güzel. Kilosu da güzel bunun. Sömeği de güzel.
Güzel maşallah.
kalınlığı, yaprakların güzelliği, sararma falan yok bak hiç.
Hiç tabanda falan yok bak.
Hiç sararma yok. Hastalık yok. Bir de çift çift sömeklemiş.
Ha, ikincileri tabii aynen boş.
Tabi aşağıdaki boş oluyor da.
Daha önce beyaz sömeği vardı Pioneer'ın.
Önemli olan bir sömeği doldurmak.
Aha.
Gel bakalım Ahmet buraya. Al uzun uzun diyordunuz. Al uzun size al.
<laughs> Ahmet kısa kaldı mısırın
Al. Neresi uzun?
Ahmet kısa kaldı.
yanında.
Evet.
Nasıl baktığımız mısırı beğendin mi?
Çok beğendim. Ben kafamdan geçenleri Allah şahittir ki sen sordun bana.
<laughs>
Baktığımız deyince ben hemen gözümün önünde sen olman, yanımda Ahmet olmana rağmen gözlem kardeşime kayıyor.
Yan gözle bana bakıyor.
Nasıl baktınız deyince Ramazan babasından bahsediyor herhalde dedim.
Evet. Evet, zaten ben de
Yani
Öyle değil lazım.
o niyetle sordum sana.
Sen yaptın mı sadece su açıp kapıyı dedik.
<laughs> O niyetle sordum zaten, evet.
<laughs> hani ben de sahipleniyorsanız daha 100 fırın ekmek yemeniz lazım sizin.
<laughs> Yok canım.
Yok yok seni yaparlar. Şuna bir bak, şuna bir bak. <laughs> Bir bak şuna.
<laughs>
Kim gelmiş?
Gel bakalım ya buraya.
Manken gibi maşallah.
Gel buraya.
<laughs>
Gel.
Al namı vur. Uğur'u gel bakalım Uğur'um.
Uğur abi. <laughs>
Anlattınız mı buranın 4-5 çeşitten oluştuğunu?
Evet, burası deneme tarlamız.
Seneye bu tohumdan ekiyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Yani aynı tarla, aynı verim. Aradaki fark.
En az 1 metre fark at.
Şuradan geçiş yapıyor mu?
Bu.
Ya.
Yani şu kadar bir sömek boyu fark var.
Ha.
Nasıl Uğur'um? Gelsen ya yavrum. Sigarayı da bırak elinden.
Tohum çok fark etmiyor diyorlar da fark ediyor değil mi? Bir %15 aşağı yukarı tohum farkı oluyor.
Markası neydi bunun Mustafa abi?
Pioneer.
Pioneer.
Pioneer daha önce beyaz bir sömeği vardı. Biz beğenmediydik. Tane gözükmüyor müşteri açısından diye. Bunu kırmızı mı bu?
Alo.
Kırmızı.
Baktınız mı?
Kırmızıya çevirmişler.
Kırmızıya çevirmişler ha.
Evet. Güzel olmuş.
Durumlar böyle. Nasıl olmuş mısır maşallah.
Maşallah güzel, evet. Bu sene dedik iklim şartlarından zayıftı mısırla. Burası ortalamanın bayağı üstünde. Bakalım tonajı da kantara çıkınca belli olur. Sizden paylaşırız ne gelir ne gelmez.
Evet.
Bugün belli olacak. Giden kamyonun da illaki bugün tonaj belli olacak.
Evet.
Nasıl çamur kaldı tır orada?
Çok aşırı değil aslında ama kalıyor tır yani.
Tır benim Mustafa abim çok sevdiğim bir insan.
Ha. Evet.
Büyüğüm, küçüğüm olsaydı ne yapardım ben, tokatlardım herhalde değil mi?
<laughs> Vallahi.
Herkes yaptığı işi düzgün yapması lazım.
Evet.
Kamyoncuysa kamyonculuğunu adam gibi yap.
Murat abi hakkında ne söylemişti?
Makineciyse gel bakayım Uğur.
<laughs>
Yanıma gel bir buraya gel.
Köşe bucak kaçıyor Uğur abi.
Oğlum
Seni gördüm mü gülesim geliyor.
tamam gül. Hep gülmen gerekiyor zaten. Ha.
<laughs> Seni gördüm mü gülesim geldi.
Beni görünce gülesin mi geliyor?
Ya dün başımıza ne geldi bir anlatsana. <laughs> Murat abi ne yaptı?
<laughs>
Murat abinin koskoca 6 metrelik köprü dururken köprüyü görmeden şarampola düştü. Daha düpedüz yola. Ben ne yaptım? Argosuz.
Bismillah biz tarlaya yanaştık. Bacayı kaldırdık. Murat abiyi bekliyoruz. Tarlaya girsin hemen sıraya açalım başlayalım diye. Yanaştık, her şeyi hazır, makineyi koyuverdik. Murat abi bekliyoruz arkamızda ama herhalde o da bizi bekliyor zannettik. Çalıştırdık makineyi, gireceğiz sıraya, kafamızı bir çevirdik. Anam arka düşmüş araba. <laughs>
Araba burun üstüne dikilmiş, arka kalkmış.
Şarampolde.
Ondan sonra
Arka lastikleri kalkmış. Biz de Murat bekliyoruz arkamızda yanaştı da gidelim.
benim hareketler nasıldı?
Bereket, kapı biraz zor açılıyor içeride.
Çıldırdı mı?
İçeride kıyamet kopuyor Mustafa abi, yıkıyor içeride.
<laughs>
Ola ki kapı hemen bir açılmış olsa şöyle bir.
O ışımdan inip
O işimle gidecek, Murat'ı boğacak orada.
<laughs> kapı sakinleştirmiş.
<laughs> Murat'a sabah dedim ki ben şöyle işimi yaparken Uğur'un makinesi, Murat'ın kamyonu.
Evet.
Ben seyret bakmak lazım. Böyle akşama kadar ne halt ederler? Bunu yapamıyorum işte, sahipleniyorum. Diyorum ki benim evime işime geldiysen işime artık benden sorumlusun. Her şeyiniz bana ait diyorum.
Doğru.
Ve en düzgün bir şekilde olması için uğraşıyorum. Yoksa Murat'a ben niye kızıp da kendim sinirlenme gerim?
Hı.
Ama sürekli kızdırıyor beni. <laughs> Ben istiyorum ki iş hakkın olsun, düzgün olsun, problem olmasın.
Evet, herkes kazansın.
Ama böyle olunca da yani kapı açılmadı Allah'tan, açılaydı. <laughs>
<laughs>
Balans ayarı yapacaktım Murat'a.
Zaten içeride dedim ya bir kıyamet koptu.
Ha.
Orada bir şey yaktık biz, bir balata yaktık. Aşağı inemedik. İnseydik daha sıkıntı olacaktı.
Göbekten de inemedim fazla değil mi?
Çok sıkıntı.
<laughs>
Bir de makine ufak geliyor içerisi.
Allah korumuş.
Ufak geliyor Mustafa abi de kafayı indirip sokuyor böyle kapıdan geçerken.
Ya. Tabii Ramazan'la Ahmet'e bunları anlatınca bunlar hissediyor Uğur'um. Benim hep gülen yüzümün yanında bile
Evet. Gözümüzde canlanıyor. Selman dediydi ona. <laughs> Mustafa amcam kamera açılınca yumuşacık oluyor. Normalde hiç öyle değilmiş falan diye Selman fark etmişmiş onu. <laughs> Bana da öyle söylediydi.
Ama Murat ne diyor biliyor musun?
<laughs> Ne diyor?
Şimdi söver, gece 10'da beni arar. Muratcığım nasılsın ne diyor. <laughs>
Hatta geçen gün de demiş ki Mustafa abi sabah sen bana o kadar kızdın, bağırdın, çağırdın, niye arıyorsun diye soru sormuş yani buna.
O da çok iyi öğrenmiş.
Niye arıyorsun beni? O demiş sabah sabah geçmişte kaldı.
Sabah da sabah
<laughs>
işte.
geçmişte kaldı. Aynen öyle.
Şimdi dün kurbancımızın birisi vardı. Yunus'a sormuş. Yunus hangisine yardım edeyim ben demiş. Yunus çaktırmadan hemen böyle Yasin amcamın yanına git, Mustafa amcamın yanına git. <laughs>
Evet.
Biliyor da ben de ister istemez böyle bir sahiplenme duygusu var.
Evet.
Öyle olmasa işler aksayacak, bekleyeceğiz.
Doğru diyor. Dün mesela uzak bir tarlaya gittik.
Hı hı.
Adam Mustafa abime göstermemiş. Yasin abimin de haberi yok. Adama dün telefonda bir dünya kızdı.
Gidiyorsunuz gidiyorsunuz.
Yazık günah dedi, makineler, arabalar haldır uldur dedi. Yol yol değil, gittiğimiz yer yer değil.
Hayır, yolu güzelce tarif etmiyor. Uzak olur, önemli değil ama bir buradan asfalttan dolaşmak var. Sen bir de buradan böyle bodoslamasına sığır gibi götürüyorsun insanı. Öküz herif. Ona kızdım ben yoksa.
Gitmek yapmak problem değil de böyle sıkıntılar olunca adam kızıyor işte.
Ben bu makinenin üstündeyim şimdi. Ben kendi makinem gibi algılıyorum. O böyle zıbıdık zıbıdık yaptım. Benim göbek gibi onun da ön sallanıyor. Bu sefer zoruma gidiyor benim.
Ya
Tansiyon çıkıyor.
Ya. İşte durum. Yasin sen hep mısırların açıyorsun açıyorsun. Yeter, bu tarlada biçmiyoruz.
maşallah adam.
Başka tarlaya geçiyoruz biçime.
Aa,
Bakın bakalım.
gösterim yapıyoruz. Maşallah.
Silaj olgunluğu gelmiş bunun ya.
Evet,
Yeşil bak.
Gelmiş.
çökme olmuş.
Ama bak altta kuruluk yok bak, dikkat ediyorsanız. Bak. Bunlar çökmüş. Yani bu demek oluyor. Tamam bu.
Yani nişastasını falan tamamlamış.
Tamamlamış. Yeşil gibi gözüküyor ama bak süt çizgisi yarayı bulmuş.
Hı.
Güzel olmuş maşallah.
Şöyle o ucuna da doldu.
Baktığımız şöyle yemyeşil daha olmamış gibi ama tanelerde bak şey kalmamış bak.
Evet, sanki su gibi. Su kalmamış.
Ezilmiyor bak.
Sütlük kalmamış.
Bak.
Olmuş.
Nişastayı doldu.
Nişastayı doldurmuş. Kıyı değil yani, şöyle çevir.
Güzel olmuş ha.
Tarlanın
Değil, aynen ortasındayız. Yastık başları biçildi.
ortasına geldik. Yastık başları biçildi.
Burada düz sırala.
Hayvana yarayan yer de burası zaten. Önemli olan burayı doldurmak.
Aynen öyle. Şu gıda mısırda şu dediğin gibi.
Yani hayvanı besleyecek, hayvanı doyuracak, hayvanın verimini artıracak olan en önemli şeylerden biri mısır.
Ali İşlem, ben
Evet.
Onun için mısırın ucuna kadar dolu olması önemli. Yani bu silajlıklarda genelde pek önemsemiyoruz.
Aynen öyle. Ama önemsemek lazım.
Tabii önemsemek lazım. Hayvan yiyor bunu sonuçta.
Birim miktarda içindeki nişastası, selülozü, şunun bunun artmış olması lazım.
Kesinlikle artması lazım. Onun için ucuna kadar dolu.
Hı.
Yani bunu alan adam da memnun kalıyor. Biz kendi hayvanlarımıza yedirdiğimizde bizim hayvanlarımızda tokluk hissi oluyor yani.
Zaten kendi hayvanına yedirdiğimiz malı veriyoruz.
Hı hı.
Bunu kendi hayvanımıza yedireceğiz. Talebe göre bittikten sonra.
Şuna baksana.
Güzel maşallah.
Bu yırtıklar da <laughs> şey dolu.
Dolu bu sene 4 kere dolu yağış oldu mısırların üstüne. Bu bölgede biraz azdı.
Son yaprakta bile dolu var bak.
Evet.
Son yaprağa kadar dolu gördüm.
Evet. Son püskül
Aha.
Hiç sağlam yaprak yok hiç.
çıkartırken son doluydu.
Sağlam yaprak kalmadı.
Bu da çok hızlı bir yağış olduydu.
İki yaprak çıkardı, dolu yağdı. İki yaprak düzgün çıktı. Ondan sonra <laughs> bir daha dolu falan.
<laughs> Bir daha dolu yağdı.
Bu sene ilginç bir yıldı gerçekten.
Gördüğü yaprağa vurdu dolu.
Hı. Hepsinde hasar var.
Allah bereket versin, güzel.
Şükür.
Gübrelemesi nasıl bunu?
Gübreleme tabanda 30 kilo 3.15 var.
Evet.
Ondan sonra bir 30 kilo üre var. Bir dolu bir boş. 10 kiloda 10 kiloda ekerken 21 kullandık.
Ters. 20.
Tohumla beraber. O çok önemli.
Evet. Onu...
İlk ekişte 10 kilo gübreli makineyle ektirirlerse tabana bir 10 kilo 21 versin.
O şeker gübresi erken yaşlandırıyor falan diye konuşulduydu sanki o.
Şeker gübresi 21. Çıkmadığı için erken yaşlandırmıyor, hızlandırıyor.
He, anladım. Daha tohum olarak atıldığında.
Ondan sonra da son zaman kapanış suyundan önce tepe püskülü gözükmeden gene 21 veriyoruz bir 10'ar kilo.
Evet.
O da taneyi bu şekilde dolduruyor bak.
Taneyi doldu. Hmm.
Uca kadar dolduruyor. Renklendiriyor, güzelleştiriyor.
Evet.
diplomasız profesörler var değil mi Ramazan?
Öyle alaylı var, bir de mektepli olur. Burada alaylı.
Buraya potas kullanmıyoruz.
Yine senden bana fark çıkarmıyorum değil mi?
Silajlıkta da potasyum kullanmadık.
Ahmet ve Yasin mi diyeceğiz bu işlerin uzmanı?
<laughs> Öyle diyorum.
Bu iş ekip işi.
Sen öyle diyorsan. <laughs>
Kimisi bedenen çalışır, kimisi kafayla çalışır. Önemli olan yaptığın işten zevk almak. Bak sonuca bak, insan şöyle çok mutlu oluyor
Zevk almak.
Evet.
üretince.
Ya.
Ben hiç anlamam. Bana diyorlar ki şu mu bu mu, ben anlamam. Hayvanların da iğne ilacı nedir? Aspirin mi yutturulur ineklere, gripin mi, onu da hiç bilmem.
Hı hı.
Bu mısırlara da hiçbir şeyden anlamam. <clears throat> Yasin der hadi gidiyoruz abi. Eşlik ederiz, gideriz, ne alması gerekiyorsa alırız.
Evet.
Ondan sonra sizler de uyguluyorsunuz.
Zaten herkesin kafası her şeye çalışsa olmaz. Tek tip olur, robot gibi olur. Kimisi yetiştirmekten anlar, kimisi satmaktan anlar, kimisi almaktan anlar.
Yani herkesin bir koltuğu var.
Tabii.
Bir koltukta iki karpuz olmaz.
Yani bu bütün bu özelliklerin hepsi bir insanda oldu mu zaten Sabancı olur, koç olur.
Ha.
<laughs> Doğru.
Yani biz de ne yapıyoruz? Yasin'le Ahmet biraz daha kafa yapıları uyuyor.
Yani ben her zaman derim, benim yarım sende olsa, senin yarın bende olsa tam insan olacağız. Birbirimizi tamamlıyoruz.
Bizim olan göbeğinden kesiyor bana açık. <laughs>
Bu et şey et şey meselesi değil bu.
<laughs> Değil. Karakter, beyin.
Açık göbeğinden kes.
<laughs>
Ya da beyninden açık alan bizim olan.
Yani benim sakinliğimin yarısı sende olsa, senin sinirliğin yarısı bende olsa tam olacağız.
Ha, harbiden tamam.
Orijinal olacağız.
<laughs>
Ben aşırı sakinim, sen aşırı sinirlisin.
Öyle olunca akü misali.
Ha.
Eksi artı
İşte yanında durup yavaş yavaş demek gerekiyor. Sen de bana hızlan hızlan demen gerekiyor.
akü misali.
Evet.
Artı ve eksi ortaya bir enerji çıkarıyor. İkisi de eksi olsa nasıl olur Ramazan?
Ateş çıkarttırır. <laughs>
Ateş çıkarttırmaz o zaman.
Eksi olunca ateş mi çıkarttırır?
O zaman bir işlev
Artı da çıkarttırır.
He.
hiç yapmaz. İki artı oldu mu da
Kımıldamaz o zaman.
Evet. Ateş çıkar.
Onun için ne yapıyoruz?
Evet.
İyi bakalım.
Allah iş rastlığı versin.
Uşak Yenişehir köyünden birinin sürekli yorumlarını okuyorum. Ona çok selam söylüyorum.
UGR ahşap olması lazım. Ben de okuyorum. Evet, çok selam. Her videomuza yorum yapıyor.
Evet, her videoda yorum yapıyor.
Dikkatle, özenle.
Uşak Yenişehir köyünden.
Evet, hemşerim diye hatta hemşerimize
Efendim.
Hemşerim diyor.
<laughs> selam.
Çok selam söylüyoruz.
Evet abi. Öyle. Emmoğlu eklemek istediğin bir şey var mı?
yok emmi oğlum.
Ama ağzınıza sağlık, elinize sağlık inşallah.
Senin de ağzına sağlık.
Bu videonun bugünlük sonuna geldik. Şöyle mısırların manzarasıyla videoyu kapatalım abi.
Ben başkalarının tarlalarını biçtiriyordum.
Kapatalım abi. Güzel oldu. Makineyi çalışırken çekeceğiz mi?
Şu köyün kenarındaki tarlayı biçtik en şimdi Yasin abinin
Çalışacak mı?
Evet, kamyon bekleyebileceğiz.
komşunu
İki kamyonu yolladık.
Evet, duruma göre çalışırsa
Kuyucak tarafına çıkıyoruz biz.
Ha, çalışırsa
Başkalarının mısırlarını biçiyoruz.
çeker.
kayıt devam edeceğiz.
Su desek yalan olur. Burada sadece bir
Evet.
Çalışmazsa burada vedalaşacağız.
kamyon bir yastık başını biçtirdik.
Evet abi.
Bıraktık kendimizin değil.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şimdi o kuyucaklarından
Hepiniz sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet.
toplamayacağız derlerse ben tarif edeyim seni arayayım da, tamam.
Görüşmek üzere. Evet, çok değerli takipçilerimiz. Şimdi tarlaya halat getirdim ve kamyon çekme operasyonu yapıyoruz. Geçen videoda da söyledim. Silaj işi yapıp da tarlada batmayan tır kamyon yoktur herhalde. Bu işin olmazsa olmazı. Böyle 500 beygirlik bir makineyle de çekince ilginç görüntüler ortaya çıkıyor. İnşallah halat falan sıyırmaz da alır yürür.
Muammer tamam mı? Yürü.
Amcam çok stresli. Sıyırıyor. Sıyırıyor. Ben size dedim. Evet. Halat sıyırdı abi. Onu bir daha sıkmamız lazım. Şunun icabına bakan videoya devam edelim. Bayağı saplanmış. Şöyle tırı da göstereyim. Murat abi sağ olsun buraya su kaçırmış Murat Pehlivan. Videoyu izlersen duyurulur. Murat Pehlivan, cezayı kesiyoruz sana. Bunun sorumlusu sensin. Evet, şu halatı tekrardan tamir edip devam edelim. Evet abi, şimdi bir tane bez halat ayarladık. Yavaş yavaş bir yürü. Gerdir be. Tamam. Hop yürü. Evet abi. Vay vay vay. Yükseğe çıktı resmen. Evet abi. Bez halat kopar diyor korktuk da çok şükür herhangi bir problem yaşanmadı. Halatı mı? Ah.
Yok, bakarım lazım olacak.
Ha, pim. Şurada elimde. Ha.